Ben çileklerimden konuşurum. Yani nasıl ki bir anne eve girdiğinde çocuğunun işte gözlerinden mutlu mutsuz olduğunu ilk baktığında anlıyorsa, ben de çileğimin o günkü psikolojisini anlarım. İsmim Nilgün Özünsel, Sökeliyim. İki tane çocuğum var. Aslında öğretmenim. Mesleğim öğretmenlik. 15 sene özel sektörde öğretmenlik yaptım. Yöneticilik pozisyonlarında bulundum. Ama sonrasında hani genelde bayanlar bilir, hamilelik süreçleri çok zordur özel sektörde. Öyle zor bir süreç yaşadım. Ve o süreci yaşadığımda aslında bu işe başlamaya karar verdik. Yani asıl işe başlama sebebim o oldu. Eşimle çok araştırdık hani ne yapabiliriz diye. Yapmak istiyorduk ama belki ileri tarihlere atacaktık bunu. Seracılığı araştırdık. Serada nasıl ürünler yetiştirebiliriz? Nasıl bir yöntem uygulayabiliriz? Farklı bölgelere giderek o bölgelerde çalışan, bu sektörde olan arkadaşlarla görüştük. Karar verdikten sonra topraklı mı topraksız mı yapalım ayrımına girdik ve topraksız tarımda başlamaya karar verdik. Ve bitki olarak da çileği seçtik. Çilek güzel bir bitki. Çilekte ne verirseniz onu alıyorsunuz ve pazarı güzel. Yani pazar ağını oluşturduğunuzda güzel bir sektörü var aslında. Şimdi sera kurmak ve bu seracılıkta yapan şirketler, mühendislik alanları çok farklı. Bizim bu bölgemizde, Söke bölgesinde, hatta Aydın bölgesinde seracılık çok yaygın olmadığı için bir defa bunun araştırmasına girdik ve o konuda gerçekten çok şanslıyız. Çok iyi bir mühendislik şirketiyle çalıştık biz. Bizi yönlendirdiler, neyi nasıl yapmamız gerektiğini. O şekilde seramız şu anda 1300 metrekare kapalı alandayız şu anda. Topraksız tarımda anlatacak olursam zaten şu gördüğünüz Çileklerin içerisinde olan konumlandırılmış yerler bir kokopit. Kokopit de Hindistan cevizinin rendelenmiş hali. Bize torf olarak geldi bu. Ve biz 3 gün boyunca su verdik. Çünkü preslenmiş olarak geliyor. Siz bunlara su verdikçe kendini şişiriyor. Sonra fide dikimlerimiz oldu. Fidelerimiz küçücüktü. Daha sonra sulama sistemini bize anlattılar. Çünkü biz de çok yabancıydık bu alana. Sulamalarımızı yaptık. İşi içerisinde öğrendik. Yani çünkü gerçekten topraksız tarımda birazcık bu eksiklik var. Topraksız tarım evet zor ama şöyle söyleyeyim size, en önemli avantajı küçük bir alanda daha çok verim elde ediyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, toprakta bir dönümde 5000 fide dikerken siz ortalama 1,5 dönüm katlı sistemlerde 30 bin fide dikebiliyorsunuz. Yani bu ne demek? Bir defa işçi maliyetini düşürüyorsunuz, gübrelemeyi düşürüyorsunuz. Zaten kontrollü bir tarım olduğu için burada ilaç kullanılmıyor. Çünkü her şey tamamen insan elinde. Tamamen kontrollü bir tarım uyguluyorsunuz. Ve maliyetler de tabii düşüyor böyle olunca. Yani sulama programımız bile buna göre yapılıyor çünkü suyu daha az kullanıyorsunuz. Yani her şey burada kontrollü bir tarım olarak uygulanıyor. Şimdi ilk baştan şunu söyleyeyim, fidelerimiz dikildi. Sonrasında bir bekleme süremiz oldu. Sulama rutin olarak her gün yapılıyor zaten. Her gün yapıyoruz. Çünkü suyla birlikte kokopitlerin içerisinden geçen ve tüm serada, tüm kokopitlerin içerisinde olan damlama sulama sistemimiz var bizim. Ana tankımıza besin elementlerini veriyoruz ve orada mix tankında karıştıktan sonra biz yine kontrollü olarak önce ana tankımızdaki ölçümler yapılıyor ve o şekilde sulamayı başlatıyoruz. Besin elementleri aynı oranda tüm seradaki damlama sulama sistemi şeklinde çileklerimize veriliyor. Ve bu şekilde de sonrasında drenajlardan bunun kontrolünü de kendimiz sağlıyoruz. Burada rutin olarak çalışan elemanlarımız oluyor. Çünkü artık çilek evre evre kendini değiştiren bir bitki. Büyüyor, içerisindeki yaprakları temizlenmesi gerekiyor. Kardeşlenmeler oluyor. Bakın mesela şurada bir kardeşlenme görüyoruz. Şöyle küçücük. Bunların çok dikkat edilmesi gerekiyor. Elemanlarımıza ayrı eğitimlerini veriyoruz bununla ilgili zaten.
Çilek toplama zamanlarında toplama ekiplerimiz geliyor. Yani çilek büyüdükçe işçiliği de çoğalıyor. Şimdi topraksız tarımda topraktaki çilek gibi değil. Yani toprak çileği mevsimini bekler. Çünkü sıcaklığı ister çilek dışarıda. Ama burası kapalı bir ortam olduğu için ve kontrol tamamen insan gücüyle ve insan aklıyla yapıldığı için, modern tarım uygulandığı için topraksız tarımda biz mesela Aralık ayında çilek hasat etmeye başladık. Aralık ayından beri görüyorsunuz üzerinde çileklerimiz var. Bu şekilde çilek hasat ediyoruz. Topraksız tarımda bir mevsimi yok. Sadece önemli olan dikim tarihi önemlidir ve o süreçten sonraki bekleme süreciniz ve çileğin büyüme aşaması önemlidir sadece. Şimdi evet, burada gerçekten çok büyük bir emek var. Başlangıcından bugün ne kadar, bugün de dahil olmak üzere. Çünkü bir defa evet, ben çocuklarımı bırakıp geliyorum ve burada tam mesai uyguluyorum. Çalışanlarım olsa dahi. Çünkü ben onlarla birlikte geliyorum. Onlarla birlikte çıkıyorum akşam üzeri. Birlikte her şeyi yapıyoruz. Gerektiğinde onları ben yönlendiriyorum. Anlamadıklarını gelip bana soruyorlar. İşin içerisindeyiz. O yüzden her anı, her saniyesi burada bir emek. Yani bir ürün ortaya koyuyorsunuz ama karşıdan görüldüğü gibi her şey kolay olmuyor. Ben çileklerimden konuşurum. Yani nasıl ki bir anne eve girdiğinde çocuğunun işte gözlerinden mutlu mutsuz olduğunu ilk baktığında anlıyorsa, ben de çileğimin o günkü psikolojisini anlarım. Su mu istiyor, besin elementleri az mı geldi, çok mu geldi, yoksa hani kökü mü oynadı? Bunu hissedebiliyorum artık. Neden? Çünkü hani onu siz üretiyorsunuz. Her şey sizin elinizdeydi. Küçücük bir fide olarak geldi çileklerimiz ve şu anda meyve veriyorlar. Aralık ayından beri meyve veriyorlar. Hani evet, Nil serası olarak ekonomik olarak katkı sunuyor, ülkeme katkı sunuyor. Ama ekonomik boyutunun dışında hani tamamen farklı bir psikolojisi var bitkinin. Sabrina daha aromatik bir tadı vardır Sabrinaların ve aslında bizlerin, Türk halkının damak tadına daha uygun.
Ama Albionlar şimdi ihracata yönelik biz her şeyi hedeflediğimiz için ve bu pazara girmeden önce bunların araştırmasını yaptığımız için fide araştırmasını ve fide dikimini de ona göre yaptık. Bu hatlar mesela şu 3 tane hattımız Albion hattıdır. Mesela görüyorsunuz şekli bile farklıdır. Şöyle ben size bir tane hemen keseceğim. Albion ve Sabrina'nın en büyük farkı Albion daha sulu bir çeşittir ve daha fresh'tir. Ama şöyle Sabrinalar görüntü olarak da daha farklı Albionlara göre ve daha tatlı bir çilek çeşidi. Türklerin damak tadına daha uygundur.
Burada bayanlarla çalışıyorsunuz, bayanların hikayesini duyuyorsunuz, onlara bazı zamanlarda ortak oluyorsunuz. Bölgedeki insana ekonomik olarak katkı da sağlıyorsunuz aslında. Yani çünkü bugün evet kalabalık değil ama çilek toplama zamanlarında, fide dikim zamanlarında, işte fidelerimizin yenileneceği zamanlarda burası çok daha kalabalık oluyor ve bayanlar geliyor buraya. Çünkü biliyoruz ki hani evet bayan eli değmeli. Biz bunu yapmaya çalışıyoruz. Ama ben isterim ki yaygınlaşsın. Burası belki bir sera üssü olarak anılsın. İhracatlar yapılsın bölgemizden ve bu ihracatlarda bayanlar hep adından söz ettirsin. Bayanların başarıları konuşulsun isterim. Ve bayanların bu işe girdiğinde de hani kesinlikle başaracaklarından eminim.